Kışın iyi giyinmenin en kolay yolu ne? Kumaşları doğru eşleştirmek. Bu yüzden bugün size güzel kış kombin önerileri yapacağım. Öncelikle ilk kombinimizle başlayalım. Kısa kürk ve kot ikilisi. Kışın en risksiz ama en havalı uyumlarından biri. Kürk hacim vererek silüeti güçlendirirken denim altı sadeleştirip günlük kullanıma uygun hale getiriyor. Sıcak ve cool dengesi diyebilirim. Triko takımın yumuşak dokusu üzerine giyilen uzun kürk. Konfor ve şıklığı tek look'la topluyor. Hem sıcak tutuyor hem de dışarıdan çok çaba göstermeden toparlanmış bir görünüm veriyor. Deri pantolon ve deri bot ikilisi. Kışın en güçlü kumaş birlikteliği. Aynı dokunun devam etmesi bacağı uzatıyor. Look'u daha modern ve keskin gösteriyor. Şehirli bir kış stili. Kaşe kumaş zaten kendi içinde hacimli bir doku. Altına düz bir çizme geldiğinde silüet dengeleniyor ve kış boyunca her ortamda kullanabileceğiniz zamansız bir görüntü çıkıyor. Kalın trikoların üstüne kısa kürk giymek. Hem sıcak hem de lüks bir his yaratıyor. Kumaşların yumuşak dokusu kombine olduğundan daha pahalı gösteriyor. Günlük hayatta en pratik çözüm sivit ve sıcak tutan baş bandı ve cozy aksesuarlar. Yani kombin bir anda spor şık bir enerjiye dönüşüyor. Puffer montların kabarıklığı en çok kalın taban kış botlarıyla uyum sağlar. Hem sıcak hem dengeli bir silüet oluşturur. Kış kombinlerinde gerçekten belirleyici olan şey renk değil, kumaş uyumu. Siz hangisini daha çok kullanıyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum.